Tega yaptım suyla şeker. Şimdi celircin izle Bayramşah. Haydi.
Ay aradım yapma sürpriz kuku ey sıktı başım çilecek gibi kare.
Bayramşah.
Ana.
Kapı çalay.
Avkus kapıçay. Bayramşah kuk kız atak.
Cemile Hanım de bir insana. Bak sen çalay kapı.
Ragip.
Hmm.
Baban değil çalaymış kapı diye. Bak bakasın diye.
A- anladım anladım.
Muri Bayramşah.
Cennet kapıyı ben
Muri Bayramşah hadi kız atak.
Hadi de sen de hafif bayıldın. Hadi kok artık. Hadi.
Tamam.
Sarpıymış hadi. Pratik sakın meseleymiş. Haydi. Hadi kok.
Ragip ne oldu baba?
Oo, nasılsın hadi.
Nasılsın?
Nasılsın?
Başarılısın.
Hoş bulduk.
Nasıl çıkan? İster misin?
İşte, işte, Tüy valla.
Ne olsun? Ben çıkmışım var kayınçanın da bir tane.
Cebel bırak. O kayınço.
Tuttum var müşterileri. Ya açın bakayım var. Ragip mi de bu da benim benim bize. Ne oluyorsan?
İyi valla.
Nasıl çıkan?
İyi İyi İnce
Nasıl vitesi? Kaçtın ha. Kurtuldun Allah bir kurtuldun.
Ne yapıyorsun?
Üç volta baba.
Hadi cin içeri oturma kapıda.
Oh işte.
Hadi, hadi yürü.
İsmail abi.
Hadi be hiçbir şeyin yok. Hiçbir şey sap pratik sakın. Hadi. Hadi garip.
İsmail abi.
Oh.
Ne oldu?
Oh hoş geldin.
Nasılsın? İster misin?
Hoş geldin.
Nasıl çıkan?
İyi iyi iyi.
Ne arıyorsun kız sen bunda?
Ne oluyorsun? Aa benim şuna bak benim var. Kayınçayı bilirsin benim ona var bir iki üç tane stani.
Eksik.
Ete şimdi var idi birkaç tane müşteri dedim tut onları cüzerim.
Ha.
O açın ne bakma Ragip.
Ya da.
Dedim Ragip mi de bu? Dedim celim bakın. Hayırlı. Yüzün aydın celmiş hoca
O şey bir 10 dakika kaçırdım Beşiktaş ne oluyor içi içi diyorsun.
Aa valla bakmadım ben de.
Ha?
Müşterilerin arkasına hiç bakamadım. Ne oldu bilirsin?
Aa, ha, yok yok bilmem.
Hayırlı dey, hayırlı dey, yüzün aydın dey.
Anladım karı anladım.
Şey var.
Eyvallah dem ben de eyvallah eyvallah.
Ha. Anne kapı, anne kapı. Cürdüm bayıldım. Arayayım cürme korkayım celimse, celimse bayılırım.
O ana!
Ha.
O çenefteyim ana. Celin bekle çenefte çıktım.
Asa yıka elini.
Tamam.
He.
Ah. Av nasıl kız kolay bayılırım ben ama hiç hiç, hiç bayılamam.
Adem oralıysa isla düşmedin kırma ploçalarda bir kiçmaniye bir şey olmaz. Telaş.
Aa!
İster misin ana?
Av ananın zabidi, ananın loçkosu. Dün kız bir şey. Dün, dün kız.
Tamam ne oldu be? Tamam ben ne kızaysın.
Bitmişsin, bitmişsin Celotor.
Yürü
Celotor koku cürümüsün kız, cürümüsün kız Cemile. Bitirmiş gurbet, bitirmiş.
Ne aramış kız bitirme maşallah.
Deli Cemil, deli Cemil.
Maşallah bak buraya ne der.
Sayım suyusun bakınıyorum.
Koko.
Maşallah sattı.
Koko canım benim celdin ha. Nasıl geçti yolculuk?
Gel. İyi bana iyi.
Yoruldun mu?
İyi. Biraz.
İnşallah.
Ah.
Ah.
Oh yarabbim.
Sen? Sen ister misin?
İslayım bana.
İsmail hiçbir şey yoktur.
Anam korktum. Korktum Bir koksun.
Ana Hiçbir şey yoktur maşallah nedir?
Ama sorayım bir şey düver doğru.
Ha.
Deşey misin parayı alamaya da?
Ki baba be.
Ha?
Biraz ama beş Ama iyi bir şey var ötede marketleşiler çok da ucuzsa buradan.
Yemin et be.
Yemin et.
Allah bir po.
Abi burası delirmişler hepten ama.
Çok be pahalılık be bunda.
Yemin et be.
Ve şey o ana.
Ha?
Bu yüzden o börekleri şey bulamam.
Ha.
Ha? Ha?
Dolaştım şey ama yok dil benince bunda.
Ya evet, evet.
O kokuyor yak yak yak.
Ama bilirsin onların etleri başka. Et et onlar olmaz.
Ha, Kum gibi kum. Allah bir.
Alamaya adam yaptı mı ne?
Ney be?
Tut, tut bunu.
O şey be bu var mı o lepenkeler? E işte o neyse biçe.
Aa lepenke mi ya?
Ya var bir çocuk ya ya bu.
Bu, bu.
Çıkılır mı?
Çıkılır bana te şimdi.
İsa.
Ya de ya de depen ki o çıkar sakızlardan o onu yapmış. Biz de yapardık askeriyada çok yazardık yığınığa buraya.
Hı.
Hem sen de yaparısı ne? Şimdi akıllı o ne isterse bulur. Almanya'da şimdi gavun o hiçbir şey bulamaz. De dursun şimdi.
Ha. Anladım an abab.
Şimdi, şimdi mi?
Abab ne var ne yok.
Valla ben...
Eh, ne? Dur sen, dur kapa ağzını sen. Havuk. Ne kakalacaksın?
Ana kalmayacağım çok biraz.
Ne ne kaçırdın? Şerefe çıkmayayım toka mı?
Yok bana çenefi ne aramışım sen birkaç gün kalırım hem sonra mı giderim ama çok yok.
Şu kız bekliyor seni ötede ne bu aceleye konuşma öteye.
Ha, ha, ha.
Ya de hep ütede vardır bekleyenler. Hep bunda kimse beklemez. Cemile Hanım bunda kimse kimseyi beklemez. Mare kafa.
Say mı?
Ya de.
Ana, baba.
Hı.
Ha.
Madam ki açıldı bu muhabbet.
Hı.
Benim var sizinle çok ozbino bir muhabbet.
Allah hepimiz eli kız.
Yok şimdi gelir dayabrısı pide olur. Hem hepimiz oluruz hem surat bile olur. Ne bileyim hep olur ki bile. Ha?
Aa te kapıya.
E, te, te bakarım ben, te bakarım ben.
Hadi hadi bak sen hadi.
Ha yaşa kafa.
Ya artık oldu meyve nisani.
Ya de ya de ya de. Daha çok sen çocuğum se. Var mıydı benim çocuğum? Neyse.
Vallahi ben daha sefte bakmayayım kapıya.
Ha.
Oo ama.
Aa ne yapıyorsun be? Neydi be senin adın ne oldu hep?
Te ne oldu?
Ay isteyim istate. Açtım bir dükkan.
Hadi hayırlısı olsun.
Ete getirdim bir tatlı yesinler. Biz yapan böyle herkese ama haydi madem tanıdık.
Hadi. Hadi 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 yürü. Hadi. Gel.
Dedim hadi bekle.
Borç mu aradılar? Borç mu verdin? Kaldı mı parasız düver?
Nein be ana hepten apayrı bir şey içiren sen de anla.
Selamun aleyküm.
Nine ana.
Aa diyor.
Nasılsınız ister misiniz?
Aleykümselam.
Hadi.
Hoppa bunda.
Hoş geldin çocuğum. Hoş geldin.
Eksik.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Eksik. <laughs> Tam olduk şimdi.
Eh, nasılsınız ister misiniz?
İsa İsa.
Eh eh eh.
Sen nasılsın çocuğum?
Eh, te ben de iyi, iyi Allah şükür.
Evde artık.
İyi zaten oldu.
Anan, baban, hepsi cildi bu.
Maşallah onlar maşallah. Hepsi ister nasıl böyle? Değil mi? Hadi hayırlısı olsun. Hoş geldin bak. Hoş geldin.
Baba.
Nasılsın ister misin? Te ben de açtım bir dükkan.
İstersen.
Getirdim size bir tatlı börek yiyesiniz.
Aa, isla isla.
Ağzınız tatlansın.
Ay isla
Ya ya.
Aynı desin çok.
isla. Hoş geldin, hoş geldin.
Ya inşallah tutturdu bunda gibi de bunda bari.
Neydin sen? Ne, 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 yap, ne iş yapaydın sen? Ne yapaydın?
Ben doktor yorum, sayman oldum.
Ha sen. Ha. Ha.
Şimdi açtım, açtım bir tatlıcı, fırıncı,
Fırıncı kız oldu Ramazan'da.
Aba.
hava fırıncıyım da
Ha ha.
Ramazan'da şey yapayım.
ben her bir şey yaparım ben.
Ay isla, isla.
Yapayım bize bir tek var ya
Her bir şey. He,
Ha, say say say
Ramazan'da ya.
ne yaptım o şey sayfa öyle.
say say.
La.
Ay yaparız biz, biz çok yaparız.
Tatlıcı şimdi ha?
Tatlıcı bu kısmet.
Maşallah
Misla.
Kısmet.
maşallah.
Biliyor musun yapma tatlı?
Nasıl ya öyle bilmezsen de açacağım Dükkan.
Hemen sen de tuhaf.
Her bir şey de bile bu.
Ya.
E, şimdi nereden açarsın dışarısı?
Şimdi Çoragan'ın oralık.
Nerede?
Aa oji, bu klibu gazonundan be.
Oo ebet yemem bunun tatlılarını.
Yok be, yok be şu Art Theatre'a karşı birden.
Evet dur.
Nere, neresi?
Aa, artiyatır kız oji. Ciddi mi bakma o yöne neydi kız hadi dur.
Ha.
Neydi kızım? Aa, şekerpare.
Bak.
Şekerpare şimdi cürdük, cürdük, cürdük ondan ne var ediyor şey?
Ha şekerpare. Ya sen celme otur.
Ne var idi Cemil? Cemil kız ne
Ya, ha Cemil.
O.
var idi kız?
Sen de celmedin.
O.
Ya.
Hani o evi?
Yollamıştınız bana Instagram'da da.
Ya
Ha, ha, ha.
Var mı cennet bu
ya ya.
Şey o Şener, Şener mi o evi?
oyun?
Şey usta, ustadır Şener o.
Baş, o, ona, ona karşı birden, ona karşı.
Oo, hangi Şener?
Ustadır bu Şener, usta be Şener.
Mustafa.
Olukçu mi?
Yok be oğlum çip.
Yok kız ama kız o şina. Afiyet kız kocası.
Ha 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 ha.
Afet.
Ciddi mi şey ama praverana kız babinası neydi?
Ha.
Ha?
Ne döktü senin üstüne bu şerbeti?
Ha!
Sen bir potera bir şey yaptın kaldırdın ortalığı.
Allah leçe çekilmemiştir yeleğimden dedi. Apansız apansız ema afet yaptı işini.
Asa demek onda ha kafa.
Bak, bak onda, onda.
Asa nasıl? Kolay mıymış açma dükkan ha?
Vallahi be İsmail abi e kırılmıştır belim. Beceremez açma te bu vakiteymiş en fena şey açma dükkan. Vallahi yoruldum ha.
Ha, ha, ha. Fiklanmadan ya bir tarafından ter.
Yoruldum uşak.
Tütüle açamazsın öyle de öyle de.
Öyle zor vallahi.
Zor da valla zor.
Zordur, zordur.
Ha, duysun ya bir insan. Duysun ya bir insan.
O tatlıcı.
Şey.
Heh.
Benim de ötede sanmaçı kolay. Anam agla ötede.
Ne aglay ötede anan aglay bunda.
Ya. O ana be karıştırma be sen.
Ne arayayım aglay ötede bunda bunda aglay bunda.
Anam anam agla işlemekten.
O da ben.
Rakip geldi aklıma bir fora.
Ha.
Biz evvel de derdik yok bunda fo palto.
Asa?
Tutu fora.
Hadi be ne söylüyorsun poramıyorum. Ne dedim anladınız mı?
Ya be eski ati ve eski para Ya.
Evet be var imişler fora bunda yok palto.
Ay tamam tamam ay ay onda bunda ay. Aufa.
Demek açılıymış bunda da dükkanlar şeyler. Çocuğum değil mi?
Oh oh şükür hayırlısını te yapacağım.
Değil mi? Değil mi? Adam baban açıldı arkanda açarsın.
Tor oh öyle öyle.
Tabii tabii.
Ya.
Te kısmet var yapayım tortalar doğdu günlere, nişanlara
Tabii. Ha.
Bak artık senin o dükkanları mükkanları ben cildi çocuk benim arayayım dinleme var imiş bir problemi düverme.
şeylere. Tamam ben sabah.
İstacıtımsın tatlı geriz. Tamam hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Düver.
Hayırlısın haydi.
Ne oldu şimdi? Borç mu aldılar? Ha? Borç mu verdin? Düver hadi.
O, o ana dedemin ne ne borç ne hiçbir şey başka bir şey var.
Hadi düver.
Çok ozbin o bir şey.
Neymiş?
Hayırlı bir şey.
Anladım ben.
Ne anladın sen?
Anladım.
Hiç ben mi anlamayayım tete bunda sen ne anlıyorsun? Ben o kadar budala ha?
Anladım ben.
Anladı ana.
Düver de.
Sor babaya nasıl da anlamayısın?
Ne anlamış?
Dil artık yalnız senin çocuğun.
Aa.
Ah.
Aa.
Galiba. Ya de bulmuş ya bir
Ah.
Nasıl yalnız?
Sağ.
tane ötede.
Sağ.
Bulmuş ya bir tane.
Kimi buldun?
Sabah olsun ana.
Kim kayboldu ki buldun?
O ana dinleyeyim sen şimdi. Bak ana. Cidden mütede. İş var her bir şey var.
Ha.
Arkadaş yok. Böyle sonu yok çimlen oynayayım ana.
Ha.
Tasalandım, tasalandım, tasalandım.
Ha.
Endim aşağıya böcük. Çıktım bile cip deli gibi. Var bir kafe onda bize.
Ha.
Açan bir tane onda. Ben ne bileyim şimdi ya, ya bir kız. Hem ben attım cüzüklerimi. Bilirsin bizce Prizren'diler.
Po.
Ben baktım böyle. Baktım o da baktı.
Hem cidden tanıştım, evlendim.
Oy aynı baba.
Ev, evlendi mi?
Koko maşallah.
Oo.
Hadi.
O şey yok yok, niçayı vurduk
Maşallah.
Hadi hayırlısı,
hala evlendik.
Hadi hayırlısı olsun.
hayırlısı olsun,
Hadi
Hadi
hayırlı olsun abla,
hayırlısı.
hayırlısı olsun.
hayırlı, hadi.
Hadi
Ya.
Nasıl kız bizim haberimiz yok sen niçin yapaysın ha?
hayırlısı. Koko maşallah.
Üp.
Ragip.
O ana ya, hükümet ötede mecbur, her bir şey hükümetle lazım mecbur.
Aa,
Her bir şey öderler ondan
Öyle öyle.
hükümetüyle, hükümetüyle.
sonra.
Kim, kim vurdu niçeyi?
O p- papaz, o, o- ya var onların ya.
Papaz.
More imam yok mu dedi de papazın sen yapıyorsun niçeyi?
Burana nerede olsan imam yok ötede cami.
Cemile
Nasıl cam yok?
Ha.
Hanım de ya burasını mecbur imiş yapmak abi niçe bir şey değil mi? Se bile mi yapmış çiftten mi yapmış? Ya burasını.
Ragip.
Hı.
Baban değil mecbur muymuş o şey değil. Bir tek bile mi değil vurma anlamadım ne dedi öyle bir şey dedi.
O anladım ben ama şey de babama mecbur ötede.
Ha.
Se hükümet işleri mecbur lazım her bir şey hükümetten sonra men.
Şey.
Almanya.
E, İsmail
Neyse
Almanya orası.
değil mecbur.
Almanya.
Ya de şu kalma onda, şu
Almanlar ötede. Almanlar.
Ya
onda kalma.
Hadi.
hem onda biz ne otururuz? Onda o var bir yer gibi hepten Almanya'da.
Ha.
Kvart.
O?
Kuart. Aa nerede kız biliyorsun?
Ha. Öyle derler more.
O kuart bak koku unutmuşum.
Ha. Sonra
O kuarta epasiler Almanlar. Zapt etmiş Almanlar orasını.
Alamanlar.
Almanya'yı.
Alman.
Alamanlar.
Almanya'yı zapt etmiş Almanlara. Duy İsmail bak cürümsün.
Almanlar da Alam.
Almanlar zapt etmiş.
Duyayım karı, duyayım, duyayım.
Ya şey. Ya Celil nerenin Prizren'in mi?
Heh.
Ha ha.
Ha.
Ee, yok o Ütenin.
Ütenin.
Hı.
Nasıl ötena?
Nasıl ütenin?
Has Ütenin.
Aa, has mı ütenin?
Hasli mi?
More sen hasta mı getirirsin cilimize?
Oh beni anlamaysınız be. Has has Ütenin. Has Alamankanın.
Ha, Salamanca.
Aa, ben sandım Koko'ya bir has getirirsin.
Koko.
Yok be.
Çıkar ya bir benim anam öteden gelmiştir buraya ya bir dost hor olmayam sonra.
Bu valla.
Ya hor olmayam.
Sonra Salamanca.
Nedir adı?
Ee, hadi Helga. Helga Sauerkraut.
Helga.
Tam Almanıymış.
Nasıl Helga?
Helga Za Lagabi o Sauerkraut.
Zav zav yer.
Sağ
Biçeyim
Ya zegışecek o.
Ha. Ha.
Duydun mu İsmail Celil'in adıymış Helga. <laughs>
Duyayım, duyayım karı, duyayım.
Maşallah maşallah.
Aa, ne korkaydım.
Duyayım.
Ne korkaydım benim işi başıma oluyor. Bu bile. Gitmesin kaçmasın kaçtı. Evlenmesin ya bir Alaman kalmasın aklını aldı. Ev bir şey oldu da kaldı vırtlasın şimdi o Helga hem toka. Ya.
Ne var kız ne var kız neyse haber.
Hayırlısı neyse hayırlısı hayırlısı.
Hayırlısı be.
O ana.
Ha?
Hayırlısı hayırlısı.
Ama o dilde roka o şey. İnanmaz bile dinlere, şeylere.
Ne?
E, İnanmaz o şey.
Müslüman, değil mi Müslüman?
Yok din Müslüman ama inanmıyor o şeylere. Onun dinine.
Sen de, sen de inansın bana.
Tamam.
Kaynanalara inansınsa kaynanalar egri, dogri, dogri, egri cüsarırlar.
Hmm.
Bak.
Sen titüler.
İsmet getirdim ya buraya.
Anlat. Ha.
Büyükler yapsın sana bürek pite.
Ha.
Açar bir Prizren pitesi.
Bak bak bak.
Emcütürürüz leze, aa, türbede onda açın cürür, bir de Müslüman olur.
Oo.
Bir de.
Bir kadar şehadet çeksin.
Ha ha emciğim.
Hadi hadi.
Şey, var merakı, var merakı.
Hadi maşallah
Hoppa İsa, İsa, İsa,
Hayırlısı.
hadi hayırlısı be inşallah.
İsa. Ah ben dedim ya bir şeyini düverecek.
Ya maşallah maşallah.
Korktum ya bir şey daha beter olmasın.
O, o şey bu e, Da bir şey var.
Şükür Allah'tan çocuk. Ha. Ha canım.
Hadi hayırdır inşallah.
Ha koku.
Hadi bakalım.
İnşallah gelmez ya burası.
Dur kız dur. Yok yok hadi ha.
Ee, şimdi 3 sene ben ondayım biliyorsunuz.
Ha?
Maşallah.
Düğün hiçbir şey istemez yapma.
Niçin?
Anladım.
Niçin?
Yapardık kızına bir banket.
Ha?
Banket kız yapardık tekrar.
Hadi Allah seni banket yolunda orulma insanlara, yengalar bilmem ne banket.
Aynen.
Hadi çıkın çıkın hadi.
Yok yok istedi. Yapaysın banket sonra sürgülüsün arkanda. Ama yapar da kız 200 kişiyi çağırdı bunlar sürmezler anla bir.
Yok. Hadi be deli delirtme beni hepten.
Sürmezler benim dostlarım hepsi.
Sana başka bir şey değil bu senin çocuğun.
O ana.
Hı.
Başka bir şey değil.
Şimdi biz istemez banket yapma.
Nasıl?
Ha.
Yaptık biz onda kilisenin önünde öyle ştap
Ha?
Güzel mi?
içi. Şimdi 3 sene ben ondayım.
Oh.
Ha.
Tamam.
Oldu başka bir şey daha.
Ne oldu?
Anladım ben.
Oo.
Filozof! Ay ne sus düver bak. Düver mi anlayın sizi çok merak edeyim. Bir şey anlayın. Ne anladın ay düver?
Gari.
Ha?
Hayırlı olsun.
Ne?
Sana mı olmuş unukamız.
Aa, hadi ay hadi ben ben bir bana birden üfüreyim bir şey kulağına.
Aa, hadi hayırlı hadi. Hadi.
Bir şeyden üfüreyim.
Hadi.
Hı.
Hadi hayırlısı.
Cemile yap da bir bardak şekerlen su.
Ha, ha. Niçin kız?
Ya bir bayılmayayım sen patlaylar size.
Ne olmuş kız? Ne ola?
Daysa da evvelden size.
Ne olmuş kız? Bayılma.
Ne dedi?
Ne kadar tatlı yerse şimdi hiçbir şey kalmaz.
Ne dedi?
Unu kan olmuş.
Bunu kan kızım.
Unukan mı oldu?
Ya.
Oldu ana.
İsmail olmuş unukamaz. Duydun mu?
Ha, duydum Allah olmuş
Aa!
Hadi kokut babanın eline gel.
unukamız. Bak ben, bak ben çok sinirliyim.
Ah kok kok.
Ben çok sinirliydim sana. Ben çok sinirliydim sana neydim sana sinirli tut o kadar da dedim sinirli.
Pa.
Ema, Ema,
Ha.
Juliana ses.
Ema madam olmuş unukamız. Hadi.
Aa, hadi bak bak Şimdi
Gel baba. Hadi. Hadi.
Aa büyüdü.
Hadi.
Büyüdü kız bu.
Hadi.
Büyüdü kız bu.
Barıştık ama.
Büyüdü. Üp, üp ananın elini üp ananın. Ha,
Ah.
Oh ana.
al canım al.
Oh ana.
Ah.
Üp Cemile'nin.
Ha, hadi.
Üp ala bunu.
Bizim de adettendir.
Hadi baba hadi.
Adettir adet adet
Hadi.
Ha, adettir abam.
adet adet. Üp üp.
Ha.
Ha.
Üp bunu da.
Promosyonda da küçüsü ben.
Doğru da üp.
Hadi hayırlısı olsun.
Av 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 merak.
Aa, Şimdi bir babina yaparsın.
Merak edip sonra adını sonra.
Babina, babina yaparsın.
Yaparız yaparız sonra adını sonra merak edeyim.
Ha, şey Ragip.
Hı.
Nedir adı?
Demaçı benim adım kolum. Demaçı benim adım.
Dur Ali çaça dur.
Bayılmış ha.
Kız mı çocuk mu?
Kız.
Au!
Allah
Wow! Çok be severim be kızlar be. Çok meraklıyım be.
Çok sever. Çok sever.
Hadi hayırlısı.
Adı ne?
Hadi maşallah.
Adı o şey.
Ha.
Ben.
Artık cübe kadını senin.
Benim benim değil mi? Ne?
A kaynana o şey karının anasının artık adını.
Ha.
O attı zaten.
Ne yaptı?
Ha.
Ne attınız?
Ee, Monika.
Monika.
Oo, Monika.
E, da bir ad var ama çok bu Almanca o agroni.
Ne?
Ama Monika. Nasıl adı?
Helga Monika Bayramşah. Atarım alnına bir kız tam oladı hepten.
Ne? Tövbe be ana be.
Papazla nişay kır.
Aslan sus kız deme kız
Çocuğuna.
O da isla Almanlar için da isla öyle
rezil.
Oh.
Maşallah Monika.
düz bir düz yer.
Ha politika.
Sayfa.
Cıdış üfürüm Monika, Monika, Monika kulakına üfürürüm ezanlen.
O. T O. Hayır cüresine.
Ya sen ne ne oldu ne vakit oldu ne na- nasıl?
Valla tabi altı ay oldu.
Oo.
Maşallah bir de.
Birden maşallah.
Hem bekledim.
Bekleseydin daha biraz.
Ya!
Altı ay.
Ya bekledim gitsin pa şey paşoşunu vakti hem celma yapma yine hem size verme bu haberi.
Ha,
Av hayretinsin çocuğum.
Ya korktum, korktum Allah bir.
bu da güzel değil mi şu tatlı?
Bakayım.
Vallahi tam tut
Bakayım.
Ya.
tam tutturmuşum. Hayırlısı unukanızda asam adam.
Koko. He İsmail Pesnak'ın açın araydım. Kim var evde?
Ha?
Yok yok abapla.
Say, say ben sağ.
Çibo sala ondan almayı bebe. Soni moni.
Ne anasını çoluyorsun sen? Ne anasını çoluyorsun sen?
Ne kadar, ne vakit getiriyorsun bunu kayıpçı cüra?
Ha ne vakit yeterliysen şimdi?
Allah. Şey, isteyimsiniz arayayım telefonun cüresiniz.
Ha? Vay.
Se isteyimsiniz şimdi tumda canlı canlı cüre.
Nasıl kız?
Nasıl bunda?
Nasıl yani? Anika. Nerede kodun? Gabi dışarıda mı abi?
Da bir sürpriz yaptım. Arabada uyu aşağıda.
Aa!
Aa!
Burası arabada mı koysun? Onu Gabi.
Evet,
Ne var? Biz hep koyuz
Oo.
hadi Marco.
arabada. Sara uyu payçava.
Üşümezsin bey.
Sara.
Ya.
Michael!
Bakayım.
Mora cetir kız ya hadi.
Yok.
Hadi hadi.
Ko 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 ko
Bakayım hay.
Hadi çatır.
ko ko ko.
Ha.
Bekleni.
Tamam hadi.
Yok yok.
Bayılmayasın ana.
Yok yok.
Yok yok.
Gece.
Hadi siz de. Hadi siz de peşin vardır işiniz.
Hadi ben hadi ben de kalkayım.
Hadi. Hadi siz de.
Da kaçayım.
Ay ay.
Hadi.
İsmail abi şimdi duyarsın ya şimdi araya bir stand bunda var bir iki tane.
Hadi.
Biter Tamam.
Tamam çocuğum tamam tamam oldu
Hadi Allah'a emanet.
Hey.
hadi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hadi
Hadi
Hadi, hadi,
hadi haydi.
hadi görüşürüz.
hadi.
Ben de kalkayım yavaştan. Hayırlı selam.
Neredesin çok gıcıtırdım kursu bir dönü.
Hadi görüşürüz. De bu 2026 gelsin hepimize çok ıslah.
Hadi çocuğum hadi. Ay
Hadi Allah'a emanet hadi
Amin.
ay ay inşallah hadi
görüşürüz.
Amin.
inşallah.
Aa şiye. Asa koymuşsunuz kız beni daha şiye ve düşürürsünüz araba. Arabayla mı sen?
Hadi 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 gel hadi.
Hadi hadi Cemile abi hadi gidelim hadi.
Tane tane çizsin hadi.
Hadi Allah'a emanet.
Ay Cemile Hanım Cemile Hanım.
Hadi hayırlı uğurlu Hayırlı uğurlu Hadi hadi.
Hadi av kokaman av belim.
Anam.
Selam söyle Agim Efendi'ye.
Av belim. Av İsmailce.
Kali.
Av İsmailce.
Kali.
Av koku. Av yüreğim dirildi.
Ya bir saniye.
Ben de diyorum hiç İslam.
Allah bilir.
Korse, korse, korse bayılacağım Allah bir. Üç sene oldu aramasın bak ne yapay bu.
Bah, yapar yapar.
Yine de heptense.
Ki vermeyem.
Heptense.
Ki vermeyem Ceriye.
Nasıl kız ülkesi Almanya?
Muri.
Ha?
Ki vermeyem Ceriye.
Nasıl ceriye?
Ha şimdi yapamam bir türlü ki vermeyem.
Almanya.
Açarım ben buna dükkanı sattı gibi.
Değilsin.
Açarım dükkan ben bunda şimdi onu kayla kuku.
Da da da.
Haram ara ne demiş?
Ne bileyim telefonum bayıldım oldum bir şey bunda.
Ara.
Ne bileyim ha.
Ha.
Ha kokutu kaynaştandan aşağı cerir birden koku. İsmail.
Allah bir çok fena.
Nimm sie, ich komm nicht mit.
Okay, warte im Auto, ich komme gleich. Hadi. Hadi çek çek çek. Guck, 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 guck. Monika.
Av İsmail duri kalbim. Av korse açım şimdi ilk sesini takla alırdı. Kalbim titriyor oluyor kalbim şimdi İsmail.
Guck.
Maşallah.
Deine Oma, deine Opa.
Hadi be opa mopa. Hadi canım hadi. Oh, maşallah.
Av.
Kunur bahçesi.
Hepten sen. Hepten sen.
Kuku ana maşallah maşallah. Arkada bırakı bırakı Arabacı. Yok anam cimanam seni. Cimanam seni. Yok dedi mi? Yok dedi. Vırtladı o elga.
Ah ah ah.
Cildi bir unuka. Kınaç olduk biz de.
Ah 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 ah.
Ay maşallah maşallah.
Au ben çocuğum ben celveda celveda bir şey kukuye.
İçeyim mi süt? İçeyim mi süt?
Ee, içe içe ana içe.
Bana. Cüksen mi verirsiniz?
Ya hem zarar hem zarar.
Hem zararını ha? Av ana maşallah.
Ye.
Bak maçıdır Alamanka hem zarar.
Hani Celil hani?
Ha? Bekle arabada.
Arabada.
Niçin mi?
Ya o şey Allah hazır hissetmeyeceğim de seni. Yaptım sürpriz ona da utanı.
Ha. Ha.
Celer sonra celer.
Gelir ha.
Celer mecburdur gelmez.
Donmasın arabada kış.
Ya bu donmayla bunlar bu, bu Alamanlar başka bu tuhaf.
Ye.
Dedi.
İşte bu da arabada kınaç olur duracak.
Aa, Ben asa ben çıkayım alayım alayım ya şey. Ay çıkayım ay.
Haydi al al al. Hem yarın da alırız ya bir eşya bir şey.
Ya da ya da alırız ya şey.
Haydi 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 İsmail haydi.
Abi para yanına.
Aa, adem aleyhisselamı karıştırma pare mare. Aa, va va va.
Koko hepten sen. Hepten sen hiç anasına çıkmamış. Ya.
Kız sen cürdün anasını sana koku.
Tecrübüm şimdi çıkmaz.
Süleyman kız doğru sen daha.
Ay canım benim ne sevdiğim var. Ah va va.
Onu buna koy, onu buna koy.
Monika.
Kuku kuku.